Minecraft ama Samet Deadpool oluyor. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümde Ateş Adam bütün süper kahraman kostümlerimizi kaçırmıştı. Biz de bu bölümde ondan intikam almaya çalışacağız. Hasan'la beraber güçlerimizi birleştireceğiz ve Ateş Adam'ı hep beraber yeneceğiz. Daha fazla süper kahraman videosu istiyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Olamaz olamaz, ne yapacağız gençler, ne yapacağız şimdi?
Ee, bilmiyorum ki abi, ne yapacağız?
Ateş Adam bütün kostümleri aldı, görmedin mi? Batman, Spiderman hepsi gitti.
Eyvah ya, hepsi gitti.
Ne yapacağız pro oyuncu, var mı fikrin? Ha? Köyün yaşlısına mı gidelim? Ha doğru. Zaten o adamdan bir fikir almıştık değil mi bunu nasıl yeneceğimize dair? Bir daha soralım ona. O zaman Hasan koş gidelim köy yaşlısına. Hadi bak.
Hadi.
Aa, yeteneğim yok. Dede dede. Bilge dede.
Da
Yaşlı dede. Köylü dede. Dede. Oğlum dede nerede?
da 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 da
Dede nerede Hasan, görüyorsunuz mu? Arayın şu dedeyi. Dedeyi bulun.
da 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 da
Dede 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 dede. Aha buldum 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 burada burada.
da da.
Hey, işte ne oluyor ya?
Ya dede sıkıntı büyük.
Ne sıkıntısı var?
Maalesef ateş adamı elimizden kaçırdı.
Ne? Olamaz, kaçın!
Ne lan, nereye kaçıyor? Hasan bu delirdi ya.
Allah, kaçın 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 kaçın! Olamaz olamaz!
Hasan bu delirdi ya. Şunu sakinleştirelim. Şey sakinleş dede, bir dur ya, bir dur ya.
Sakinleş, sakinleş. Dur, dur, dur.
Ee, o bizi yok edecek, yok edecek.
Ya bize şeyi söyle. Eskiden onu nasıl yendiniz ya? Bir dur, plan yapalım. Yeni plan.
Hmm, eskiden Deadpool vardı, artık yok ki o.
Ha? Deadpool mu? Hasan Deadpool'u tanıyor mu Deadpool?
Deadpool mu? Tanıyorum abi böyle.
Ne? Bir daha. <laughs> O ne lan? O ne oğlum öyle bir şey? Böyle mi? E, o kim dede?
Ee, e, o da bir süper kahraman.
Deadpool işte.
He, e ondan yardım isteyelim, o gelsin.
Ee, bilmiyorum ama sizin için arayabilirim.
E ara o zaman, ara. Ara konuşalım.
Ya, ya da direkt numarasını ver, biz arayalım.
Olur, o da olur.
Tamam, veriyorum. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli üç pip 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 pip.
O nasıl numara lan? Hasan anladın mı sen?
sıfır iki yüz on iki üç yüz on üç bip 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 bip.
Aa, çalıyor mu?
Heh.
Dur ver.
Alo.
Alo?
Hemen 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 bağlıyorum sizi Samet Bey'e. Samet abi seni istiyor.
Merhaba merhaba Deadpool Bey mi?
Evet, buyurun, kimsiniz?
Ee, ben, ben Samet, Samet Parlak, YouTuber Samet. Aynı zamanda geçen bölüm süper kahramandım Spider-Man.
Hmm, ne istiyorsun ya, tatildeyim ben.
Ee, Hasan tatildeymiş oğlum adam.
Adam zengin.
Zengin ha. Ne isteyelim?
Ee, evet evet kostümünü iste, kostümünü.
Kostümünü kostümünü senin.
Ee, e, sizin kostümünüzü alabilir miyiz? Şehirde ateş adam var. Ee, bütün bu şehri yok etmeye çalışıyor.
Hmm, İmkansız, kostümü benden başkası giyemez.
Hasan benden başkası giyemez diyor. Ne teklif edelim? Para teklif etsek olur mu?
Param var mı? Bende yok. Ben sıfırım.
Elmas sallayalım ya, sonra kazanır öderiz. Zaten süper kahraman olacağız ya, kazanırız para köylülerden.
Hay ya.
<laughs> Anladın mı?
Doğru.
Para verelim bir milyon kuruş.
He? Kuruş mu? <laughs> Lan benim param var ya. Ne? Kapat.
Tamam dur, kapatma kapatma. bir milyon ne vereyim? Elmas elmas, bir milyon elmas.
Lan kapat. Ben zenginim zaten.
Hasan bu zenginmiş lan. Ne verek ne verek?
Biz, biz daha zenginiz. elli milyon trilyon kat trilyon dolar.
Para artı kızlarla parti yapacağız.
Hmm. Hangi kızlar?
En güzel kızlar bizde var. Bizde var. Hasan neydi lan? Söylesene.
En güzel kızlar bende var.
Bende var.
Hayt. Aa.
Evet işte bunlar.
Hmm, oğlum hoşuma gitti lan, siz eğlenceli çocuklara benziyorsunuz, tamam. Kostümün yerini söylüyorum.
He, anladım. Oraya o zaman gidelim Hasan. Koş. Allah, binalara bak kocaman ya. Nasıl bulacağız? Burada bir yerde ama nerede ya? Tabelalara bakalım, tabelalara. Ne yazıyor?
Bakalım bakalım bakalım. Ne yazıyor?
Yesterday predecessor city of the city, oh, right of the obey traffic light. Trafik var diyor burada.
Bu
Hmm, buralarda yakında yakında.
Ya tamam, biz de biliyoruz yakında olduğunu ya.
A T M bankacılık, A T M bankacılık.
Sağda kostüm yok. Burada kostüm yok. Solda kostüm yok. Burada kostüm yokmuş Hasan, gidelim.
Hadi gidelim. Nerede olabilir ki acaba?
Oğlum siz hepiniz niye gidiyorsunuz lan?
Ne, ne oldu?
Sizin zekanızı denedim.
Orada yok işte.
Kostüm yok diyor, ters psikoloji yapmış burada. Tabii ki de kesin burada kostüm. Açalım burayı.
He, o zaman dur.
Iy. Oğlum bura kokuyor lan.
Çok kötü kokuyor.
Ee, vallahi bayağı kötü kokuyor.
Oğlum çık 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 çık. Oo. Eee, kostüm orada ama çok pis kokuyor. Ben bunu giymem Hasan. İğrenç, iğrenç kokuya bak.
Dur ben bir bakayım. Ama kötü kokuyor, ben bunu giyerim, çok havalı.
Lan oğlum giyme giyme, yıkayalım bari, bir şey yapalım.
<laughs> Hemen giyiyorum.
Oğlum harbi havalı gözüküyor lan. Oha.
Ee, hop.
Aldın mı hepsini? Neredesin lan, ne oluyor?
Tamam.
Oğlum Hasan bu ne?
Abi çok havalı.
Çok havalı. Lan! Lan bayıldı. Bayıldı. Hasan nefes al, derin derin nefes al. Çıkar şu kostümü ya, çıkar şu kostümü, iğrenç. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız köylü, ne yapacağız?
Eee, ambulans arayalım, ambulans arayalım.
Ya dur, şu kostümleri ver bana, kostümleri ver bana, kostümleri ver bana. Bunları yıkamamız lazım, bunları yıkamamız lazım. Çok kötü bunlar arkadaşlar. Ambulans aradınız mı gençler? Proje ambulans ara. Kaç numarası biliyor musun? Yaz bakayım. Lan yüz otuz bir mi? yüz on iki, yüz on iki. yüz on ikiyi arayalım hemen. Hasan dayan, dayan, seni yetiştireceğiz. Hasan uyan. Uyan artık. Özledik seni. Heh.
Ha, ha.
Oh be, kendine geldi. Oğlum sen, oğlum beş yıldızlı kaçak hastaneye getirdik seni.
Burası neresi? Hani doktor yok.
Ee, doktor biziz işte. Pro oyuncu ben ve köylü.
Ha.
İyisin ama değil mi?
İyiyim bak, elimdeki nasıl?
Oğlum bayıldın kokudan lan.
Yok o kokudan değildi, çok havalıydım. Kızlar bayılacağına ben bayıldım yanlışlıkla.
Allah Allah. Çabuk bunu yıkamamız lazım arkadaşlar. Götürelim bu eşyaları hep beraber yıkayalım. Ve Hasan sana da bir... Lan oğlum ben öldüreceğim, dur vurma. Sana da bir kostüm ayarlayalım mı ya, ne yapalım?
O olur ama böyle şey bayılmayayım sonra ha.
Yok, bayılılmayan, bayılılmayan.
<laughs>
Aha bulduk. Bura olur mu?
Ne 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 için? Ben ha ben konuyu kaçırdım ben.
Yıkayacağız oğlum kıyafetleri. Şöyle.
Baygındım.
Oo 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 tamam, güzel güzel yıkanıyor. Oo dur dur, sabun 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 at sabun at sabun.
Ha, yıkanmıştır.
Yıka ye kako kako yıka ye kako. Bak bak bak, suyun içinden nasıl zıplıyor lan. Lan ne oldu size? Lan Allah!
Eee lan tersindim tersindim.
Vallahi oğlum Hasan senin adın var, sen yoksun. Aha geri geldi.
Ih, ih.
Ne oluyor oğlum lan, iyi misiniz?
Abi yanlışlıkla kask taktım. Özür dilerim.
Oğlum kaskı takınca kafanız mı dönüyor, ben anlamadım ya. Neyse en azından temizlenmiş. O zaman ben bunları bir şöyle takayım. Aha işte süper kahraman Samet Deadpool.
O zaman al bunu da.
Lu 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 lu. Yeteneklerimize bakalım arkadaşlar. Oha burada bir sürü yetenek yazıyor. Kılıç ver, kılıç ver, kılıç ver.
Samet abiye ver onu.
Pro oyuncu kılıcı ver, bir deneyeceğim. Evet arkadaşlar kılıcımızı aldık.
Gel. Bak abi bak. Sağ tıkla sol tıkla aynı anda bas. Sağ tıkla sol tıkla aynı anda bas.
Basıyorum. Oo ikili mi vuruyor?
Vur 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 bakayım bir.
Oo!
Tek attı.
Aa, tek attım. Harbiden yok oldum. Bir de silahım var. Oha. Mesut komiser silahı. Evet deniyoruz.
Ee, ben de deneme, ben de deneme.
Gel lan deneyeceğim. Sıkamıyorum lan. Oh sıktım. Gel lan.
Hayır, hayır.
<laughs> Vuruyorum köylüye.
Ya vurma bana, vurma bana.
Evet, daha dedeye vurmayalım ya.
Köylü, köylüye vurma, köylü milletin efendisidir.
Dede ayıp, dede ayıp. Tamam. Tamam. Şöyle seni bir deneyelim.
Ay özür dilerim.
<laughs> Kaç kalbin kaldı?
Üç.
üç mü? Güzel güzel güzel. Kılıca bak oğlum, bu kılıcın nerene girdi?
Öldüm.
Ee, al be.
Öldüm.
Evet Proncu, e, bizim geçen mekan vardı. Çatıda yeni kostüm yapıyorduk. Size kostüm yapalım. Ama daha güçlü olsun. Öncekilerden daha güçlü yapalım bu sefer. Haydi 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 kostüm yapalım. Haydi Proncu, haydi Proncu. Yap bunlardan bir süper kahraman kostümü. Evet evet, bakalım ne gelecek. Allah, iksirler geldi arkadaşlar. Bakalım hangi kostüm gelecek. Ben Deadpool, Hasan Petbull olacak.
Ne?
<laughs> Ha? Bu ne lan? Hasan bu kimin kostümü?
Bu ne lan? Geliyorum abi.
Gay.
Hop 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 hop.
Hop hop. Ana giyme Hasan, giyme giyme, ters döndün.
Ne ne oldu?
Oo. Hasan sen öyle mi olsan ya? Bilmiyorum ki, <laughs> ters döndün. Proje de ters döndü. Ne oluyor lan?
Çıkartayım mı?
Oynayabiliyor musun öyle?
Yani ben oyun, ben de oyun düz gözüküyor.
Ha, o zaman şöyle.
Çıkarttım.
Düşman geldiği zaman onu giyersin, saldırırız, arada bir çıkartırsın, tamam mı? Ara ara giy.
Tamam.
Proncu kılıç mılıç yap, bir şeyler yap, silah yap ya. Ya oğlum iki saat senin bekleyeceğiz ya. Ne var lan bunu yapmakta? Çok basit. Basıyorsun tuşa. Al silah geliyor buraya. Bu kadar basit.
Ha.
Lan!
Lan T N T patladı, T N T.
Aa! Oğlum e, o kadar da basit değilmiş ya galiba.
Aa, makine gitti.
Neyse ya, bende kostüm var, Hasan'da var. Sende de var mı silah? Bir şeyler var mı Proncu? <laughs> Ya yaparız ya, yeniden yaparız yaparız yaparız.
Var var bak görüyor musun bak.
Yaparız ya, bir ara yaparız.
Aynen aynen.
Bir ara. Ha silah da almış, güzel güzel. O zaman atlıyorum ben. Selamun aleyküm. Oo, iki kalbim gitti. Oğlum uçmak mı ya, ben de buradan aşağı nasıl ineceğim Hasan ya? Oo sen uçabiliyor musun?
Hocam sende uçma yok.
Hasan oraya bir su koy, suya atlayayım.
Hayır uçamıyor.
Deadpool'un ne yeteneği var oğlum, bana yetenek verin ya.
Git bunun yeteneği çok bak. Hoppa.
Allah! Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Amin. Evet baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. Bugünkü gösterimizde ben Deadpool.
Ben Junior Asun.
Oğlum karakterini söyle, karakterini. Junior Hasan ne?
Ben Godspeed.
La oğlum yapma yapma, köyler. Köyler ters döndü. Dur dur tamam tamam böyle dur böyle dur böyle dur böyle dur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Deadpool, bu da Godspeed.
Evet evet evet. Yani evet, Godspeed.
<laughs> Bu, ben hiçbir şey diyorum. Bu da pırasa oyuncu.
<laughs>
Şimdi sizlere şov yapacağız. Hadi Hasan gel gel gel. İşte bu benim kılıç yeteneklerim. Gel Hasan bir şov yapalım.
Oo, hayır kötü adam bana saldırma.
Bu da silahım. Ateş ederim, tek atarım. Pua! Pua!
Hayır lan oğlum şöyle.
Lan. Yanlışlık oldu. Pardon. Hayır.
Ve şimdiki gösterimiz ise ben dünyadaki herkesi ters çevirebiliyorum.
Evet.
Yapayım mı?
Yap Hasan, ters çevir insanları.
Çevirdim.
Oy. Oğlum yok oldu insanlar. Aa ters dönüyor. Oo! Hasan çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok sevdiler, çok sevdiler.
Değil mi?
Yeniden isteriz yeniden.
Hoppa.
Aa! Hasan döndür bizi, döndür döndür.
Hasan döndür diyor, döndür diyorlar, döndür diyorlar. Döndür lan paraları al.
Döndürdüm.
Döndür.
Hoppa.
Oy! Şey yap, flash yap. Oo, oo! Arkadaşlar Hasan'ın hızına bakın. Mükemmel, mükemmel. Çok seviyorlar, çok seviyorlar. Devam et, devam et.
Helal olsun be, helal be. Parayı hak ediyorsunuz siz var ya adam.
Tamam tamam tamam, paraları alalım. Evet köylüler, gösterimiz bu kadardı. Çabuk paraları verin, çabuk. Bir mi?
Parayı ver lan.
Kaç paraydı? Kaç paraydı?
Parayı ver.
Parayı verin lan. Kaç paraydı Hasan?
Bir, bir milyon elmas.
Bir milyon elmas, bir milyon elmas alalım. Oğlum hani kim verecek ya parayı?
Aha bu verecek galiba.
Ver lan parayı.
Alo.
Alo. Oğlum bu paralar nereden geliyor lan?
Oo.
Oo! Hasan elmas e, elmas çıkıyor senden.
Evet.
Oğlum bu kadar elması nereye koyacağız? Oha oha, bunları bir yere gizleyelim. Gel gel gel, gömelim buraya gel. Yer altına gömeceğim. Gizlice, kimse bakmadan. Şöyle ağacın dibine. Çok gizli yer bence. Ya da dur. Buldum. Arkadaşlar izleyen herkes like atıp abone olabilir mi? Yeraltı base'i yapalım. Hem elmasları saklayalım hem de köylüleri saklayalım. Kötü adam gelmeden güvenli mekanımız olsun. Oley be oley be, sayenizde geçtim. İyi ki varsınız, cansınız.
Oo.
Hasan nereye yapalım? Nereye yapalım? Yeraltı base'ini. Yeraltı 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 gizli.
Ee, gel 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 gel.
Nerede? Mini, mini, mini bir mini bir sığınak yapalım. Mini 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 mini.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Nereye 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 nereye?
Ay, buldum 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 burası.
Oğlum ben zaten oraya söylemiştim.
Tamam, hayır burayı ben buldum.
Ya bırak ya. Lan kendi söylemek için var ya. Ne çakalsın sen ha. Tık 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 tık. Ha ağacın tam altına mı gireceğiz?
Aynen hocam aynen.
Hadi mimari Hasan yap bakalım.
Şöyle chestlerimizi koyalım. Elmasları arkadaşlar sığdırabileceğimiz. Woohoo!
Hadi
Abi yigu. Hasan sen onları koy, ben böyle desen yapacağım buralara. Nasıl bunlar?
One minute Samet Parlak, one minute.
One minute ne oğlum? One minute ne ya?
Ya ne kadar cahilsin sen, bir saniye demek.
Hayır, bir dakika demek. <laughs> Onu bile bilmiyorsun Hasan ya.
Şimdi bak.
<laughs>
Abi senin geometrin ne kadar iyiymiş la.
İyi oğlum geometri, sen hayırdır? Senin neyin iyi? Geometri, matematik.
Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Hasan'ın hiçbir şeyi. Hepsi sıfır.
Benim her şeyim iyi de neyse.
Hadi bakalım. Yüreğimde açan.
Kaç tane köylümüz vardı?
Çok tane. Evet arkadaşlar, hangi eşyalarımız var? Oo, benim double deagle'ım var. Double deagle. Oy! Oy! Uhu! Tamam, ben bunu kullanacağım. Bunu atıyorum. Pa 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 pa. Nasıl? Çok iyi be.
Efsanedir efsane uşak.
Çok iyi be. Çok iyi be. Bu silahın adı ne biliyor musun Hasan?
Ne?
Hem Deadpool silahı, Türkiye'de de Deli Yürek silahı. Dırırırı. Evet, mekanımız hazır arkadaşlar. Güzel mekan oldu. Hem zengin hem güzel. Köylüler! Ahali! Toplanın! Hasan topla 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 köyleri.
Ey!
Köyleri topla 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 çağır. Aynen kaskı giy, kaskı giy. Al kafaya götür bunları. Al kafaya. Aynen. Aynen götür hepsini götür. Adamsın sen. Tamam, bir saniyede. Oo, tertemiz yaptı etrafı. Adam adam adam. Topla lan, şurada birkaç tane kaldı. Öyle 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 götür götür aşağı, götür götür. Geç aşağı. Hasan oğlum burada bir tane köylü kalmış. Lan sen ne yapıyorsun burada? Geçsene sana.
Valla la in oğlum in.
Oh, iki saat İn in aşağı in. Allah.
Oo!
Lan ne oluyor?
Oh! Samet abi.
Oha gelmiş. Lan. Oğlum gel lan buraya. Kılıcımla senin kafanı keserim ha. Kötü adam mısın nesin?
Aa, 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 yok etmeye geldim.
Gel lan ben seni yok edeyim. Allah yanıyorum yanıyorum. Oğlum canım bile gitmiyor. Deadpool çok güçlü.
Lan yok edeceğim sizi. Batman ve Örümcek Adam kostümü için sağ olun.
Hasan bu adam nerede göremiyorum ben. Aa havada havada havada.
Göremezsin.
Adamı ters mi çeviriyorsun? Aa gördüm.
Evet.
Gel lan gel lan buraya.
Aa!
Sen de kimsin ufaklık? Öl bakalım.
Hasan çok iyi ateş ediyor.
Aa, Samet abi bana diyor, bana diyor ufaklık diye.
Vuruyorum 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 vuruyorum. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Allah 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 mermim ver.
Artık beni göremezsin. Kaçıyorum abi. Adamı ters yaptırım, kaçıyorum.
Oh mermileri yeniledim. Hasan bunu taktikle yenmemiz lazım. Bu adam çok zeki. Bu adam çok iyi oynuyor. O o. Olamaz ya. Aha geldi. Gel lan buraya. Gel gel gel. Kılıcımın tadına bak lan. Kılıcımın tadına bak gel. Ha al ikili. Hasan ikili vurdum. Hasan ikili vurdum, yakaladım. Evet çevir çevir arkasını çevir. Silah saldırısı. Silah saldırısı.
Ya da fiziksel saldırının var ya, farkında mısın?
Aa, beni öldüremezsin.
Ne?
Aa ölüyorum abi. Abi sen ben öldüm.
Hayır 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 hayır.
Gel lan buraya.
Ha ha ha! Beni öldüremezsiniz.
Gel lan sen öyle san. Gel. Gel buraya gel. Gel birebir gel.
Geldim lan oğlum, öldür beni hadi.
Gel oğlum gel. Oğlum ölmüyor lan bu harbi.
Yumruğumun gücünü göstereyim sana.
Tamam benim de kılıcım var. Kılıç versus yumruk gel. Yes! Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Lan eşyalar nerede? Broncu iyi misin? Broncu iyi misin? İyi misin? İyi misin? Al silahımı al silahımı al silahımı al. Sende kalsın. Sende kalsın. Oğlum eşyaları nerede bunun ya? Eşyaları nerede? Oo işte bu. Örümcek Adam ve Batman kostümü. Yes be yes. Hasan buraya gel.
Neredesiniz?
Gel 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 gel. Yeni kostüme bak. Deadpool'u atıyorum. Deadpool'u geri vereceğiz. Batman bizimdi. Batman kostümü attım. Hasan Batman'i giy. Batman'i giy.
Batman'i aldım.
Evet arkadaşlar, yeniden süper kahramanız Hasan Batman oldu, ben Örümcek Adam. Bu seriyi seviyorsanız ve devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Solda yeni videodayız. Tıkla gel, görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.